Merhabalar. Volkswagen markasının binek araç Mayıs 2024 fiyat listesi kapsamında 11 modeline ait versiyon bazlı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Polo. 3 versiyonu vardır. Impression. 1,0 litre, 80 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 1.109.000 TL. Life. 1,0 litre TSI, 95 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 1.230.000 TL. 1,0 litre TSI, 95 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.326.000 TL. Stil. 1,0 litre TSI, 95 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.530.000 TL. Golf. 4 versiyonu vardır. Impression. 1,0 litre TSI, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel. 1.374.000 TL. Life. 1,0 litre, I, TSI, 110 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.634.000 TL. Stil. 1,0 litre, I, TSI, 110 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.843.000 TL. 1,5 litre, I, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.962.000 TL. R-Line. 1,0 litre, I, TSI, 110 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.918.000 TL. 1,5 litre, I, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.094.000 TL. Golf GTI. Bir versiyonu vardır. GTI. 2,0 litre TSI, 245 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 3.053.000 TL. Golf R. Bir versiyonu vardır. R. 2,0 litre TSI, 320 beygir gücü, benzin, 4Motion, 7 ileri otomatik DSG.
4.088.000 TL. Passat. 3 versiyonu vardır. Business. 1,5 litre, I, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.433.000 TL. Elegance. 1,5 litre, I, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.713.000 TL. 2.0 TDI SCR, 193 beygir gücü, dizel, 4Motion, 7 ileri otomatik DSG. 4.215.000 TL. R-Line. 1,5 litre, I, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.787.000 TL. 2.0 TSI, 265 beygir gücü, benzin, 4Motion, 7 ileri otomatik DSG. 4.240.000 TL. 2.0 TDI SCR, 193 beygir gücü, dizel, 4Motion, 7 ileri otomatik DSG. 4.318.000 TL. Passat Variant. 2 versiyonu vardır. Business. 1,5 litre, TSIACT, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.112.000 TL. Elegance. 1,5 litre, TSIACT, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.573.000 TL. Taigo. 3 versiyonu vardır. Life. 1,0 litre, TSI, 95 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 1.420.000 TL. 1,0 litre, TSI, 110 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.617.000 TL. 1,0 litre, TSI, 115 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.617.000 TL. Stil. 1,0 litre, TSI, 110 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.821.000 TL. 1,0 litre, TSI, 115 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.821.000 TL. 1,5 litre, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.939.000 TL. R-Line. 1,0 litre, TSI, 110 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.900.000 TL. 1,5 litre, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG.
2.075.000 TL. T-Cross. 3 versiyonu vardır. Life. 1,0 litre, TSI, 115 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel. 1.493.000 TL. 1,0 litre, TSI, 115 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.669.000 TL. Stil. 1,0 litre, TSI, 115 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.770.000 TL. R-Line. 1,0 litre, TSI, 115 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.836.000 TL. T-Roc. 3 versiyonu vardır. Life. 1,5 litre, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.805.000 TL. Stil. 1,5 litre, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 1.947.000 TL. R-Line. 1,5 litre, TSI, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.170.000 TL. Tiguan. 3 versiyonu vardır. Life. 1,5 litre, I, TSI ACT, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.035.000 TL. Elegance. 1,5 litre, I, TSI ACT, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.390.000 TL. 2,0 litre, TDI SCR, 193 beygir gücü, dizel, 4Motion, 7 ileri otomatik DSG. 3.521.000 TL. R-Line. 1,5 litre, I, TSI ACT, 150 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik DSG. 2.570.000 TL. 2,0 litre, TDI SCR, 193 beygir gücü, dizel, 4Motion, 7 ileri otomatik DSG. 3.756.000 TL. Touareg. 3 versiyonu vardır. Elegance. 3.0 V6 TDI SCR, 286 beygir gücü, dizel, 4Motion, 8 ileri Tiptronic. 8.148.000 TL. R-Line. 3.0 V6 TDI SCR, 286 beygir gücü, dizel, 4Motion, 8 ileri Tiptronic. 8.508.000 TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.